on Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Elazığ Adliyesi'nde davacı vekili olarak görev yaptığım duruşma çıkışında e, davalı taraf, e, davalı tarafça aniden, yani hiç beklemediğim bir anda bir saldırıya maruz kaldım. Tabii saldırı, e, yani karşı taraf açıkçası duruşma öncesi, yani sonra, olay sonrasında anladığım kadarıyla sekiz on kişi zaten hani gelmişlerdi. Yani planlı bir saldırı olduğunu düşünüyorum. E, bir anda saldırınca ben kaçma refleksiyle kendimi e, tamamen mahkeme koridorlarının olduğu, memurların olduğu tarafa doğru gitmek istedim. Ancak tabii davalı tarafın yanında getirdiği dava dışı, yani dosyayla hiçbir alakası olmayan kişi tarafından hani durduruldum. Ve yerde e, tekme ve yumruklara e, maruz kaldım. Tabii bu tekme yumruklar esnasında da sinkaflı ölüm tehditleriyle de, e, ölüm tehdit, tehditlerine de maruz kaldım. E, olay sonrasında e, açıkçası dosyanın dava konusu da bir alacak davası, e, alacak davasıydı. E, karşı taraf bu hamlesiyle tamamen korkutmak, sindirmek, e, dosyadan el çektirmek amacıyla yaptığını düşünüyoruz. Zaten yapılan saldırı dosyaya kalabalık gelmesi de e, planlı olduğunu gösteriyor. E, davalı aynı zamanda kendisi bir avukat e, görevinde şey yapıyor. Dosyanın davalısı aynı zamanda e, ve İMKON üyesi olarak da görev yapıyor. E, tabii bu olaydan sonra üç dört defa daha karşılıklı duruşmalarımız oldu. Bu duruşmalara da aynı şekilde e, bana saldıran şahıs da dahil olmak üzere kendisi de gelerek gözdağı vermeye devam etti. E, bunlar tutuklanmadı. Biz e, savcılığa gerekli şikayetlerimizde başvurduk, şikayette bulunduk. E, adalete güveniyoruz. E, bu yapılan saldırının karşılıksız kalmamasını, bunların en ağır cezayla e, yargılanmalarını talep ediyoruz açıkçası. E, savcılığımız da bu hususta gerekli zaten soruşturmayı yapacaktır. Haklıyı haksızı iyi bir şekilde ayıracaktır. E, benim gibi e, avukat meslektaşlarım bu görev görevlerimiz itibariyle bu saldırılara maruz kalabilecek durumdayız. Bu haberi paylaşmamın, e, yapmamın sebebi de e, benim gibi başka avukatların da benzer şekilde e, saldırılara maruz kalmaması, bunların bir caydırıcı olması içindir.